Daryl, o kutunun içinden çıkacak mısın?
Ben zaten çıktım abla.
Çıkmadın Daryl, baksana işte kutunun içindesin şu an hala.
Yok abla, hani ben karakter olarak çıktım ya bu kutudan, yine öyle çıktım yani.
Tamam çıktın ama hala kutunun içindesin. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün basket savaşı açılmış yeni bir etkinlik. Onu oynayacağız. Zaten onunla alakalı günlük görevimiz var arkadaşlar. 5 tane maç kazanmamız gerekiyor. Ayrıca bugün ne kadar kutu varsa hepsini açacağız arkadaşlar ve içlerinden en az bir tanesinden bir karakter çıkar diye düşünüyorum. Hadi bakalım, büyük kutuyla başladık arkadaşlar. Güç puanları verecek büyük ihtimalle. Yeni Daryl için de verdi arkadaşlar. Çok güzel oldu ya. Büyük kutuyu açtık şimdi. Evet, yine güç puanı verdi arkadaşlar. Şu elmaslarımızı falan alalım. Yine bir tane daha büyük kutumuz var. Onu da açalım. Bakalım. Yine güç puanı verdi arkadaşlar. Savaş kutumuzu açalım. Ya bunlardan değil de birazcık mega kutudan umutluyum aslında arkadaşlar. Çünkü bunlar genelde güç puanı falan veriyor. Altın veriyor. Bakalım buradan ne çıktı. Buradan da güç puanı çıktı arkadaşlar. Olsun, güzel, şu altınlarımızı da alalım. Büyük kutumuzu da açalım. Bundan sonra mega kutu var arkadaşlar. Mega kutu için çok heyecanlıyım. İnşallah güzel bir şeyler çıkar ya. Buradan da güç puanı geldi arkadaşlar. Mega kutuya bakalım. Açıyorum. Altın geldi. Güç puanı. Yine güç puanı. Yine güç puanı. Hadi ya, bir karakter çıkart ya lütfen. Ya arkadaşlar, yeni karakter geldi ya. Biliyordum ben karakter çıkacağını ya. Hissettim ya gerçekten arkadaşlar. Rico çıktı, keskin nişancı. Ben biliyorum bunun mermileri falan hep duvarlardan sekiyor. Yani isabet ediyor karşı tarafa. Şu kalan kutuları da tamamlayıp hemen Rico ile maça girmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü yeni karakter geldi ve çok heyecanlıyım ya. Onun için güç puanı bile aldık şu anda. Şu elmaslarımızı da alalım arkadaşlar. Son kutumuzu açalım. Bakalım son kutudan ne çıkacak? Altın çıktı. Yine güç puanı falan çıktı arkadaşlar. Yani farklı bir şey beklemiyorum artık. Zaten ben alacağımı aldım yani kutulardan. Hiç problem değil. Şuradan direkt 30 elmas verip kademe atlayalım. O savaş kutusu verdi bir tane daha. Bugün arkadaşlar bir sürü kutu açtık ya. Vallahi kutu açmaktan yoruldum. Bir sürü güç puanımız var. Karakterlerin hepsini yükseltip daha çok maç alacağız arkadaşlar. Daha çok kill alacağız. Hep yıldız oyuncu olacağız. Ve 1000 kupaya doğru yaklaşıyoruz artık. Evet Daryl'cığım, sana hoşça kal diyelim. Çünkü ben yeni karakter Rico ile oynayacağım. Bugün zaten görevlerimiz falan var arkadaşlar. Şimdi onlara da bakacağız. Günlük görevlere bakacağız. Normal görevlere bakacağız. Ve ben Rico'nun çok iyi oynadığını düşünüyorum. Daha hiç oynamadım ama çok da merak ediyorum. Görevlere bakalım arkadaşlar. 5 tane basket savaşı demiştim. Onları almamız gerekiyor bugün. Bugün full ona yoğunlaşacağız. Hemen maça başlayalım. Zaten çok heyecanlıyım. Acaba Rico'ya söylesem benim için böyle bir top havuzu falan doldurur mu arkadaşlar ya? Bence doldurur. Niye kırsın ki beni?
Eğer ben de içine girebileceksem doldururum tabii ki de.
Ya tabii ki girebilirsin Rico ya. Tabii ki girebilirsin. Sen yeter ki şu maçı al ya. Şu maça odaklan. 5 tane maçı böyle arda arda tak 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 diye alalım çıkalım hemen.
O iş bende, sen merak etme.
Ya bizim takım, biz niye burada savaşıyoruz ya? Şöyle ortaya gelseler de ortada savaşsak. Al işte bak, bu ölecek şimdi ya. Canına bak, canına bak. Öldün işte ya, ben sana demiştim. Neyse en azından basket atıldı arkadaşlar. 2 puan aldık. 6 puan olan kazanıyor zaten. Şuradan hemen ateş edeyim uzaktan uzaktan. Hayırdır canım Rozacığım, nereye gidiyorsun? Ben o topu bir alayım, ben o topu bir alayım. Basket atacağım çünkü. Ya dur, dur bir dakika, heyecanlandım ben. Buradan atsam girmez mi ya? Allah'ım ya, girmedi. Neyse olsun arkadaşlar, en azından denemiş olduk. Oğlum üçü birden orada sanki doğdu gibi gördüm. O yüzden heyecanlandım. Olsun tamam, canımız da yerinde arkadaşlar, hiç sıkıntı yok. Buradan basketi Allah attı mı? Attı mı? Allah ya, kenardan döndü ya. Nasıl döner ya? Ben de öldüm o arada. Neyse arkadaşlar, şimdi daha sakin oynayacağım. Ben hep böyle maçlarda heyecanlanıyorum ya. Hep heyecanlamaya yenik düşüyorum, o yüzden oynuyorum. Allah vallahi top atmaya. Oğlum sen nereye geliyorsun? Hayırdır ya? Ben yine top aldım ama atamayacağım galiba. Heyecanlandım arkadaşlar. Tamam sakin ol. Şuradan dolanırsam beni kimse görmez bence. Kimse görmez. Buradan da atarsam. Allah girmedi ya. Yine girmedi ya. Heyecanlandım yine arkadaşlar, oynayamadım ya. Roza buradan arkadaşımı öldürüyordu ama ne yapayım ya. Onu görünce heyecanlandım, yapamadım. Ben seni şimdi köşeye sıkıştır. Ya ne oldu? Az önce ateş etmeyi biliyordun. Vallahi bunlar çok kolay rakip arkadaşlar ya. Hiç böyle bir şey yapıyorlar ama sonrasında ne olacağını düşünmüyorlar. Baksanıza biz yine basket attık. Allah içinden çıktı ya, içinden çıktı ya. Burası mümkün olabilir ya. Neyse biz hak ettiğimizi aldık yine sonunda. Oğlum o nasıl oldu, içinden çıktı top ya. Vallahi bu sefer sinirlenmiş geliyorlar ama arkadaşlar pek bir şeye yaramadı yine ya. Hepsi birden öldüler. Ya şimdi onlar için de üzülüyorum arkadaşlar ya. Öleceklerini bile bile koşuyorlar garibim. Ne yapsınlar, mecbur koşmak zorundalar çünkü. Bu arada biz son puanımızı da aldık arkadaşlar ve oyunu kazandık. Oğlum ya hiç kupa gelmemiş ki bana. Ya ben hiçbir şey yapmadım mı ya? Ben de denedim. Niye kupa vermediniz? Neyse arkadaşlar ya. Vallahi sinirlendim şu anda. Olsun. Daha zaten 4 tane daha maç yapacağız. İlla ki birisinde yıldız oyuncu oluruz yani arkadaşlar herhalde. Vallahi arkadaşlar ben bu basket maçını voleybol maçından daha çok sevdim biliyor musunuz? Bu arada karşıya Barley de gelmiş ama hiçbir işe yaramadı ya. Bunlar da hemen öldüler ya. Birazcık keyif alarak oynasak arkadaşlar. Allah topu aldık vallahi. Topu aldı vallahi. Topu aldı arkadaşlar, gidiyor. Yok gidemezsin kanka, bir şey konuşacaktık, gidemezsin ya. O yüzden öldürdüm yoksa. Aldım topu arkadaşlar, gidiyorum. Atıyorum ve Allah. Oğlum ya onu ya o top nasıl döner oradan? Ya Allah'ım çıldıracağım şimdi ya. Bir de üstüne öldüm ya. Böyle bir şey var mı ya? Haksızlık ya, oyunda hile var. Herkes o 2 puan aldı, ben alamadım arkadaşlar ya. Vallahi bu sefer daha çok sinirli oynayacağım. Hepinizi mahvedeceğim ya. Allah, Barley dede gitti ama Barley dedenin şişeleri hala etkisini sürdürüyor ya. Ben böyle bir şey görmedim ya. Oğlum helal olsun, ne güzel attın o topu ya. Cuk diye girdi vallahi, benim bile hoşuma gitti. Çok güzel gidiyoruz arkadaşlar. Bu maçta büyük ihtimalle bizde vallahi topu aldı. Attı büyük ihtimalle. Hadi at kanka.
Allah yine girmedi ya. Oğlum vallahi bak sinir oluyorum böyle olunca ya. Nasıl girmiyor o top? Ta dibinden attı ya. Böyle bir şey var mı? Hadi bu sefer olacak, daha dikkatli at. Vallahi girdi arkadaşlar. Hem de ateş topu gibi girdi ya. Gördünüz mü arkadaşlar nasıl girdiğini? Çok güzel girdi. Vallahi bu son sayı çok hoşuma gitti arkadaşlar. Güzel bir maçtı. Ben çok eğlendim. Şimdi hemen hiç beklemeden bir sonraki maça geçelim. Çünkü ben Rico'ya da çok alıştım arkadaşlar. Zaten iki maçı hemen aldık. Şimdi üçüncü maçı da alalım. 5 tane maç almamız gerekiyor zaten toplasan. Çok da bir şey değil yani arkadaşlar. Günlük görevler böyle kolay oluyor genelde. Bakalım bu maç nasıl geçecek arkadaşlar. Artık ben de basket atmaya çalışacağım. Hiç atamadım daha. Allah canım azaldı birden yarı yarıya ya.
Azalır tabii ki, ne sandın?
Bu yeni karakter Jessie değil mi ya? Bakayım. Artık eski karakter.
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street.
Canım da bayağı azalmış arkadaşlar ya. Her an ölebilirdim. Mesela şu El Primo Bo yerine bana gelseydi eğer ben şimdi ölmüştüm arkadaşlar. Ama ne yaptım? Ben de onlardan birini öldürdüm. <laughs> Vallahi maç güzel gidiyor arkadaşlar. Birazdan ilk basketi atarız büyük ihtimalle. O Nita ultisini açtı ama hiçbir şey yaramıyor arkadaşlar ya. Vallahi hiçbir işe yaramıyor ya. Rico bayağı güçlüymüş arkadaşlar. Ben daha hiç geliştirmedim bile onu yani. Hiç geliştirmeden oynuyorum. Allah oradan. Oğlum nasıl atlıyorsun ya? Aklımız gitti yemin ederim ya.
Alırım aklını.
Vallahi dikkat et de senin aklın gitmesin El Primo'cum yani. Yes be, ikinci basketimizi de attık arkadaşlar. Üçüncüyü de attık mı tamamdır ya. Çok kolaydı bu maçta, vallahi çok kolaydı. El Primo ne oldu ya, sesin gelmiyor.
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street.
Vallahi arkadaşlar topu alıyordum ama bu sefer de attık galiba. Üçüncüsü geldi mi? Vallahi geldi mi? Geldi mi? Geldi. Allah'ım yine kaçtı. Allah'ım ya yine kaçırıldı ya. Oğlum Nita'nın şeysi beni öldürüyor. Nita'nın ayısı beni öldürecek, canıma bak. Allah'ım vallahi ölüyordum arkadaşlar ya, çok korktum. Oğlum şu topu atın da artık bitsin oyun ya. Vallahi gerilmeye başladım ben ya. Vallahi arkadaşlar Rico yine de güzel karaktermiş ya. Ben çok beğendim vallahi. Vurduğunu indiriyor, vurduğunu indiriyor. Baksana El Primo. Aa öldüm arkadaşlar. El Primo bana sinirlendi arkadaşlar, o yüzden böyle bak bak gülüyor bir de ya. Vallahi gülüyor. Ben şimdi hıncımı alacağım senden, bekle. Vallahi canlandım şimdi, topu da aldım. Geliyor ama atacağım şimdi. Rico bir dur ya, sakin ol ya, elimde top var. Niye ateş ediyorsun sen ya, top atacaksın. Oğlum vallahi ölecektim yine ya, canıma bak ya. Top da girmedi zaten, yine sinirlendim ya. Neyse arkadaşlar ölmedik en azından. Oğlum Nita gidiyor, ayısı kalıyor. Ben anlamıyorum ki ya. El Primo yine bir şeylere giriyor ama o sırada takım arkadaşım atıyor üçlüğünü, pardon ikiliğini ve alıyoruz. Ben biliyordum zaten kazanacağımızı ama oyunun içinde bazen sinirlenebiliyorum arkadaşlar ya. Böyle basket atıyorum girmiyor falan ya, deli oluyorum ya. Şimdi hemen diğer maça geçelim arkadaşlar, onu da alalım. Zaten iki maçımız kaldı. İki maç aldıktan sonra görevimiz tamamlanıyor.
Ama ben var ya çok keyif aldım ya. Bu sefer basket maçı çok hoşuma gitti arkadaşlar. Oğlum bunlar da direkt alıyorlar. Biz bu maçı da alırız ya büyük ihtimalle. Baksana Rüya aldı gidiyor, atacak şimdi. Allah attı mı? Attı vallahi arkadaşlar. Ben gülüyordum zaten ya. Gidişinden belli Rüya'nın orada basket atacağı. Oğlum bu Rico'nun topları çok etkili ya. Vallahi böyle havuz dolduralım falan dedik ama yani bunlar bayağı büyük toplar herhalde. Allah. Barley dedenin attığı şişeler hala etkisini sürdürüyor ya. Burada var ya Barley dede ben hep sinir oluyorum ya. Hiç karşıya gelmese keşke.
Niye gelmiyormuşum?
Zaten gelmişsin Barley dede, ben hani gelmeseydi falan dedim yani. Niye bu kadar taktı anlamadım şu anda. Ben bir o topu alalım, o topu bir alalım biz. O topu bir alalım, basket atalım biz. Yes be, ikinci baskette geldi arkadaşlar. Bu maçı da aldık büyük ihtimalle ama üçüncü basketi kimin atacağı önemli. Ben atmak istiyorum artık ya. Ben atmak istiyorum, ne olur ya, versene bana ya. Oğlum vermedi ya, vermedi. Vermedi işte. Neyse arkadaşlar olsun, bu maçı da kazandık. Oğlum çok hızlı bitiyor ya bu görevler, çok hızlı yapıyoruz vallahi arkadaşlar, ben çok beğendim ya. Son bir tane maçımız kaldı arkadaşlar, onu da büyük ihtimalle alırız diye düşünüyorum. Bir de bu tekrar oyna tuşunu kullanma görevi varmış. Bu arada onu da kullanmış oluyoruz arkadaşlar, oradan da eksiltiyoruz. Hadi o zaman maçımıza başlayalım. Bu arada buraya gelene kadar ben hiç basket atmadım galiba arkadaşlar ya. Şimdi basket atmam lazım artık. Oo, karşıya Poco gelmiş arkadaşlar. Poco bize bir konser versene ya.
Sevmedim deme bana bana, elde avuçta yok kalpte yaralar var. Hayatım yalandan. Ay ay ay.
Vallahi Poco da olmasa arkadaşlar bize şarkı söyleyen olmayacak ya. Bu arada Poco yani şarkı söylüyorum ayağına, o arada ben de bir öldüm falan bir şeyler oldu yani, anlamadım zannetme. Şimdi aldım topu götürüyorum, tamam basket atacağım. Bu sefer kaçırmayacağım ama attım mı? Allah ya, yine içinden çıktı ya, Allah'ım çıldıracağım ya. Top sürekli giriyor ama içinden çıkıyor arkadaşlar ya. Vallahi çok sinirlendim ya. Al işte öldüm yine. Yine öldüm. Vallahi bu oyunda hile var ya. Oyun bana komplo kuruyor resmen ya. Kaç kere attım geri çıktı içinden arkadaşlar, hepiniz gördünüz ya. Ama ben de basket atmadan bu oyunu bitirmeyeceğim arkadaşlar. Görürsünüz çok hırslandım ya. Geliyorum şimdi topu almaya, görürsünüz siz. Ultimi de açtım, mahvedeceğim sizi var ya. O ultim falan da bir işe yaramaz yani, çok sinirliyim şu anda. İstiyorsan üstüme yürü, istediğin kadar bul yani, hiç fark etmez, anladın mı? Canım az kalsa bile ben seni öldürürüm. Şu an o kadar sinirliyim arkadaşlar. El Primo almış topu attı, olmadı. Allah'ım ya, çok heyecanlı bir maç dönüyor şu anda. Vallahi canım da çok az. Daha basket de atamadık arkadaşlar. Allah yine öldüm ya. Arkadaşlar ya bu maç niye böyle geçti ya? Bunun hemen bitmesi gerekiyordu. Bizim yine hemen almamız gerekiyordu. Şimdi yeniden küllerimden doğdum. Geliyorum, bu sefer aldım topu arkadaşlar. Allah. Yanlışlıkla attım gene, ateş edeceğim diye ama sinirlendim arkadaşlar, ne yapayım ya. Aynen sen orada Poco ile ilgilen. Ben şuradan bir basket atıp geleceğim ya. Sadece bir tane basket atacağım arkadaşlar. Atacağım bu sefer. Attım mı?
Allah'ım ya, <laughs> geri döndü. Bir sefer attım mı? Hadi gir. Allah ya, vallahi attım bu sefer arkadaşlar ya. Gerçekten attım. Oğlum sabahtan beri atıyorum atıyorum içinden çıkıyor ya. Nasıl sinir olmuştum var ya arkadaşlar. Ben şimdi bu gazla alırım topu. Gider bir tane daha atarım valla. Poco'cum yani sesin güzel falan dedik de yani bu kadar da istersen aşma kendini. Ben şuradan top aldım arkadaşlar. Gidiyorum üstten dolanacağım. Aynen siz onu oyalayın kanka. Vallahi geliyorum atacağım bu sefer de. Allah'ım ya çok heyecanlandım şu anda. Hadi girecek mi bu sefer? Girecek mi? Allah ya girdi vallahi arkadaşlar, girdi ya. İkinci basketi de ben attım. Allah şu an o kadar gaza geldim ki anlatamam size. Oğlum bu ne ya? Benle beraber herkes gaza geldi. Ortalık savaş alanına döndü. Vallahi ultim vardı, açtım. Ama canım çok derken vallahi öldüm arkadaşlar ya. Ulti açınca da ölmemezlik gibi bir şey olmuyormuş yani, oluyormuş arkadaşlar. Ultiyi açtım yine öldüm. Olsun neyse tamam, devam ediyoruz arkadaşlar. Oğlum zaten 3 saniye kalmış ya. Oğlum biz 2 basketle oyunu aldık ya. Oyunu kazandırdım vallahi. Bakayım bu sefer. Ya nasıl yıldız oyuncu olamam ya. 2 basketi de ben attım arkadaşlar ya. Vallahi bu oyun bana oyun oynuyor. Yani evet bu zaten oyun ama bana oyun oynuyor yani.
5 maçı da üst üste aldım. Yeah, o. İki tane de basket attım.
Gerçekten 5 maç üst üste aldık arkadaşlar ya. Bu çok güzel oldu valla. Burada kutumuzu da açalım. Buradan güç puanlarımızı falan alalım. Çok güzel ve arkadaşlar aslında yeni bir savaşçımız gelmiş biliyor musunuz? Hemen girip ona bakmak istiyorum. Bakalım hangi savaşçı gelmiş. Şunları da alalım arkadaşlar, güç puanı ödülünü. Burada Colt'un az gibi duruyor. Ben Colt'a vereceğim bunları. Aynen Colt alsın bunları. Bir tane de kutumuz var arkadaşlar. Savaş kutusu, onu da açalım. Bu arada Jessie gelmiş arkadaşlar, gördüm. Hemen onu da açmak istiyorum ya Allah'ım ya. Bugün var ya 2 tane karakter çıkarttım arkadaşlar. Çok güzel oldu ya. Bu arada videonun sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.